İyi günler sayın izleyiciler. Bir ekonomi programına daha hoş geldiniz. Bugünkü programımızda iktisat eğitimini konuşmak istedik. Bununla ilgili olarak devam edecek programlarımız, fakat bugün çok değerli bir konuğumuz var. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ayla Oğuş Binatlı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz. Osman Hocam da burada.
Evet, Ayla Hoca tabii aynı zamanda İktisat Bölüm Başkanı, Ekonomi Bölümü Başkanı öyle diyelim.
Tabii.
İzmir Ekonomisi Üniversitesi'nde.
Evet, onu söylemeyi unuttum.
Ben hemen sorayım ya, bu iktisat nedir, ekonomi nedir? Yani niye öyle iki tane ayrı terim? Biz mesela iktisat bölümü diyoruz. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde ekonomi bölümü diyorlar. Aynı şekilde Yaşar Üniversitesi de ekonomi bölümü diyor. Nedir Ayla Hocam, size soralım ya. Bir ısınma sorusu olsun önde.
Vallahi yani biz arada bir fark olduğunu düşünmüyoruz.
Evet.
Hani öğrencili aslında tabii hani ekonomi yaşayan ekonomi. Türkçe'de iktisat ve ekonomi farklı iki anlama geliyor. İktisat bilimin adı, ekonomi de ekonominin adı işte bu Türkiye ekonomisi gibi.
Türkiye ekonomisi gibi ya da
Ekonomisi gibi.
Ama biz hani İngilizce'de economics ve ekonomi daha yakın olduğu için hani ekonominin daha cazip belki geleceğini öğrencilere düşündük.
Daha modern, daha güncel.
Daha modern. O yüzden ekonomi koyduk bölümümüzün adını.
Evet.
Ama arada yani bölümler arasında bir fark kesinlikle yok tabii ki.
Evet. Evet.
İktisat ve ekonomi bölümleri arasında.
Bugün dediğimiz gibi Ayla Hocam'la iktisat eğitimi üzerine konuşalım dedik. Tabii yani üniversitelerdeki, dünya, hem Türkiye'deki hem dünyadaki iktisat eğitimi üzerine konuşalım dedik. Çünkü mesela özellikle bu 2007 krizinden sonra bu Fransa'daki post otistik iktisat 1980'lerde bir tepki olarak çıkmıştı geleneksel iktisat eğitimine. Fakat özellikle değil mi hocam 2007'den sonra bu yani iktisatçıların tüm dünyadaki en ünlü iktisatçılar dahil krizi öngörememeleriyle birlikte iktisat eğitiminin amacı nedir? Ne tür bir öğrenci yetiştirmek ister? Hatta buradan iktisat nedir, ne işe yarar gibi. Yani biz nasıl bir öğrenci yetiştirmek istiyoruz? Hangi sorularla karşılaşabilen, daha doğrusu hangi soruları soran ve yanıt verebilen? Buradan başlayalım isterseniz. Yani iktisat eğitimi nasıl bir, hangi donanımda, ne tür donanımlarda genç insanlar yetiştirmeyi öngörüyor, şimdi nasıl, nasıl olmalı gibi hocam fikirlerinizi
Hı hı. Evet, evet. Valla hani bir cümleyle özetlemek gerekirse tabii ki hani genel iktisadi davranışları anlayan, ekonomiyi anlayabilen bir mezun yetiştirmek ama hani ekonomi de o kadar kompleks bir şey ki hani bu ilişkiler kişiler arası, ülkeler arası, sektörler arası, firmalar arası işte politikalar, politika belirleyicilerinin hareketleri tabii ki hani bir cümleyle de özetlenebilecek belki bir çıktısını aktarmak zor ama her şey ekonomi.
kavramını. Hı hı.
Hani bir kişinin yaşamı da ekonomide olan makro gelişmelerden etkileniyor.
Hı hı.
Ülkelerin zaten hani her türlü zenginliği, politikası, siyaseti ekonomiye dayalı olduğu için ekonomiyi ne kadar iyi anlayabiliyorsa bir kişi o kadar iyi bir vatandaş olur. O kadar hani çalıştığı işte de o kadar daha doğru kararlar verebilir diye düşündüğümüz için hani mümkün olduğu kadar ekonominin işleyişini anlayabilen, kavrayabilen bir mezun.
Hı hı. Kavrayabilen.
Biz öyle bakıyoruz en azından.
Şimdi bu tabii ki çok yerinde bir soru. Şunun için yerinde bir soru. Hani bir tıp eğitimi görüp mezun olan zorunlu görevini de mecburi görevini de yerine
Hı hı.
Hizmetin.
getiren diplomasını alıyor, doktor oluyor, hekimlik yapıyor.
Evet, evet.
Bizleri iyileştiriyor.
Ne bileyim bir makine mühendisi diplomasını aldığı zaman bir meslek sahibi oluyor.
Evet.
Eczacı aynı şekilde bir meslek sahibi oluyorlar.
Hı hı.
Ama ekonomist ya da iktisatçı olarak mezun oluyor, diploma sahibi oluyor ama bir meslek sahibi de oluyor mu aynı zamanda?
Evet.
Yani iktisatçılık bir meslek midir aynı zamanda? Belki bu biraz açma.
Bir uzmanlıktır herhalde.
Evet.
Bir meslek değildir. Bir doktorluk, avukatlık ya da mühendislik anlamında bize göre ve sanıyorum herkes de bu konuda hemfikirdir. Ekonomi tabii ya da iktisat diplomasına sahip bir mezunun sadece çalıştığı alanlara, yaptığı işlere baktığımızda bunların gösterdiği çeşitlilik zaten belki bir meslek olmadığını bize çok çok, evet.
Değil mi? Çok farklı alanlarda istihdam edilebiliyorlar, çalışabiliyorlar.
Evet. Evet. O yüzden bir işte bir uzmanlık diye ben düşünüyorum ve her yani ekonomi zaten hayatın kendisi olduğu için de her iş yerinin, her sektörün, her devletin, her kurumun aslında ihtiyacı olan bir uzmanlık. Bu nedenle de hani mezunlarımızı bence bu kadar çok farklı görevde ve farklı alanda, farklı sektörde, farklı yerlerde görüyoruz ve yetiştiriyoruz.
Farklı alanlarda yetiştiriyoruz. Çünkü öğrencilerden şunu çok duyuyoruz. İşletmeyle iktisatı kıyaslayıp aman iktisat çok zor.
Biz işletmeyi tercih edelim. Çünkü bir de işletmeci olunca galiba şimdi daha rahat da piyasada işte bulunabiliyor. Daha bir çünkü bir yerde işletmeci hani firma düzeyinde özellikle pazarlama, organizasyon gibi alanlarda daha uzmanlaşmış olduğu için değil mi?
Hı hı. Evet, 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 evet.
Belki biraz orada şöyle bir benzetme yapmak yararlı olabilir. Hani bir fen bilimleri vardır, fizik, kimya, biyoloji gibi temel bilimler. Bir de mühendislikler vardır. Onlar uygulamaya yöneliktir ama ikisi arasında da bir şey yoktur.
Hı hı.
Duvar yoktur fen bilimleriyle
Hı hı.
Hı hı.
mühendislikler arasında. Belki ekonomi biraz daha teorik, öyle söyleyelim. Çünkü teorisi var, modeller var, ne bileyim, uygulaması da var ama bir teorik bir yönü ağır basan bir bilim dalı.
Tabii.
Belki işletme ile kıyasla işletme biraz daha uygulaması, öteki teorisi iktisat gibi bir ayrım, ne dersiniz?
Evet, evet, evet.
Yerinde bir ayrım olur.
Bence doğru. Hani işletme sonuçta daha yeni bir eğitim diyelim. Çünkü hani 20. yüzyılın işte o 30'larda 40'larda ihtiyaç hissedildiği için ortaya çıkmış olduğu için hani ekonomi gibi, iktisat gibi arkasında devasa bir birikim ve teori olmadığı için biz belki o hataya düşüyoruz.
Tabii yani tabii. Tabii. Evet.
Hepsinden bir nefes vermek istiyoruz öğrenciye.
Evet,
Eksik kalmasından hoşlanmıyoruz hiçbir şeyin. Hani işletme daha net bir şekilde kendisini işte bu 20. yüzyılda başlayan yeni üretim sistemini anlamaya, bu sistemi işletmeye, daha iyi işletmeye,
Evet. Yönetmeye yönelik.
evet,
yönetmeye odakladığı için belki daha başarılı olabiliyor firma düzeyinde.
evet.
Bir de ben hocam geçen de bir makale okuyordum. Fakat maalesef iktisatçının ismini hatırlayamayacağım. Paul Krugman referans vermişti. Makalesinin başı 1960'larda falan yazıyor. Ve makalesinin başı Worldly Philosophers, nasıl tam çeviririz? Dünya filozofları. World yani iktisatçılardan bahsediyor bu arada.
Hı hı.
Ve daha sonra onun üzerine referansta bulunmuş başka bir çağdaş bir iktisatçı diyor ki hani bugünkü iktisatçıları artık pek dünya filozofları demek de biraz zor. Daha nispeten teknik insanlar konumuna indiler diyor. Buradan şunu ben sormak istedim. Şimdi esasında gerek iktisat bilimi olsun, işletme olsun, hatta belki işte tasarım olsun, hatta mühendislik, pozitif bilimler bile belki tüm çağlar için geçerli bir kurikulum, bir şey söylemek biraz zor. Sanki şunu demek istedim. Yani iktisat bilimi de 1960'larda, 50'lerde daha ziyade işte refah devleti, kalkınma, daha böyle heyecanlı ve normatif konularla ilgiliyken çünkü o çağın ihtiyaçları oydu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
80 sonrası çok daha piyasaya yönelik, 80 sonrası işte neoliberal dönemle piyasaya yönelik modellere yöneldim, daha matematikselleşti filan. Yani şunu demek istiyorum, sanki hem iktisat bilimi hem diğer bilimler hatta o çağın, o dönemin diyelim şu andaki işte dönemin sorunlarına yönelik de biraz cevaplar verebilmeli sanki. Ne dersiniz hocam?
Kesinlikle.
Dolayısıyla mesela 60'lardaki iktisat daha felsefi, sosyal bilimlere daha açıkken işte 80 sonrası krize kadar çok daha neoklasik, matematiksel modellerdi.
Hı hı.
Oysa bu artık krizden sonra ve bugün daha farklı sorunlarla karşı karşıyayız ve belki de iktisat öğrencilerinin, ne dersiniz bu konuda hocam?
Evet, evet. Yok, katılırım, katılırım. Zaten hani zamanın ruhu dediğimiz şeyler eğitim programlarımızı da etkiliyor.
Değil mi? Hani tek bir program olamaz tüm çağlar için, değil mi?
Şimdi tabii evet ve 21. yüzyılda da bir takım değerler ön plana. Hani bu yeni nesil bazı hani 80'ler dediğimiz dönemde hiç çok da önemsenmeyen birçok değeri öne çıkarıyor ve bunlar aslında iktisat eğitimini çok heyecanlandıracak, daha böyle daha felsefi tabana ya da daha sosyolojik tabana yakınlaştıracak şeyler, işte ne bileyim işte çevresel değer, fark, bu çeşitli alan sürdürülebilirlik kavramı, toplumsal cinsiyet olsun, her türlü eşitlik olsun, hani bunlar artık her üniversite, sadece ekonomi değil tabii, her üniversite mezununun 21.
Evet. Hı hı. Evet. Bir kere değil mi? Sürdürülebilirlik kavramı çıktı. Sürdürülebilir kalkınma. Değil mi? Gelirden.
yüzyılda hani farkında olması gereken konular, küresel farkındalık.
Değil mi? Bunlar yeni değerler. Bir 80'lerde yoktu bu.
Bunlar yeni değer yoktu.
Hı.
O yüzden hani ekonomi içinde bir şans iktisat için belki. Çünkü bunları biz çok
Peki
Yani bu bizim iktisat programlarım dolayısıyla buna da içeren
tam da ben de onu soracaktım. Yani peki bizim
ne diyecektin hocam?
ne yapıyoruz?
Müfredat kelimeyi hatırlıyorum.
müfredatımızda bu yeni,
Kavramlar. Hı
Yeni
çok da yeni
hı.
kültür değil
kavram, belki Aristo kadar eski kavramlar da
Hı hı.
da
yeniden gündeme gelmeye
Gündeme
yeniden gündeme gelen.
başlayan bu konulara yansıyacak bir değişiklik de oluyor mu Ayla Hocam?
ne yapıyoruz?
Ne diyorsun ya?
Valla yani öyle bir zorlama kesinlikle hissediyoruz.
Müfredatımızı değiştiriyor muyuz diyorsun?
Yani şöyle, öğrencilerden gelen talepler bu tür, yani ilgileri kesinlikle bu tür alanlara kaymaya başlıyor eskisinden daha fazla olmak üzere. Bence bölümler de evet gözlüyoruz.
Onu gözlüyorsunuz yani. Biz de mesela gözlüyoruz bunu.
O yüzden mecburen hani biz zaten o alan, yani biz aslında üniversitede geçen sene daha genel bir curriculum'u yeniden yapılandırma sürecine girdik. Burada bu kavramları kattık aslında üniversite eğitim
Hı hı.
Ders olarak mesela
curriculum'una ve ders alan olarak, yani genel eğitim dersleri, aynen onları belirledik, bu kavramları oralara dersler koyduk ama o derslerin içeriğinin tabii gelişmesi lazım.
Yani bir genel eğitim kültürü olarak belki bu kavramları koydunuz. Hı.
Şu anda fazla yani yeterince derinleştiremedik o alanları diye düşünüyorum. Ama çaba, yani bizde var o çaba, onu hissediyoruz.
Ama böyle bir çaba var.
Ekonomi bölümleri, yani biz ekonomi bölümü olarak üniversite içinde Ne bileyim bu kavramların bazılarını daha önceden hani krizden belki daha önce olmasa bile, çünkü daha küçük bir bölümdük. Biz daha yeni yeni işte kendimizi bulduk, çeşitli alanlara açılabildik, temel derslerin dışına çıkabildik.
Hı hı.
Bakıyorum şimdi geri geçmişe baktığımda bu tür alanlara biraz kaymışız biz aslında.
Hı hı.
Ama yani öğrencilerimizi yeterince henüz tatmin ettiğimizi düşünmüyorum. Hani o kadar büyük bir çeşitlilik hala sunamıyoruz ve
Ama buna da ihtiyaç olduğuna inanıyor musunuz hocam?
ya
Ben mesela inanıyorum buna.
ben de inanıyorum.
Ne dersiniz hocam?
Ben de inanıyorum çünkü yani aranan küresel vatandaş, yani biz öğrencilerimizi artık hani biz yeni bir üniversiteyiz. 12-13 sene önce kurulduğumuzda işte bölgenin ihtiyacı diye düşünüyorduk.
Evet.
Bölgedeki şirketlere eleman yetiştirmek. Şimdi dünyaya değil, hayır ama düşünmek de zorundayız.
Ama oturdu tabii şimdi üniversiteniz.
Artık hani sınırlar o kadar azaldığı için öyle olunca da bu değerleri mutlaka vermek lazım öğrencilere.
Değil mi? Evet.
Yani küresel dediğiniz zaman eğitimi, küresel etki yapabilecek mezunlar dediğiniz zaman veya hani küresel bir vatandaş yetiştiriyoruz diyebildiğiniz zaman, ki bütün üniversiteler sanırım şu an bunu demek zorunda.
O kültürü, o evet değil mi? Hı hı.
Kimse artık bölgenin ihtiyacı için eleman yetiştiriyorum diyemiyor.
Ha bölgeyi evet özel sektöre eleman yetiştiriyorum değil değil
Ben de
Evet değil.
sınırlı.
acaba diyorum biraz daha mı yerelleşsek diyorum yani.
Nasıl hocam mesela?
Yani bölgenin ya da içinde yaşadığımız işte İzmir ilinin ihtiyaçlarından, bu bölgenin gereksinimlerinden yola çıkıp da mı daha bir önce ulusal düzeyde ulusallaşsak, ondan sonra küresel düzeye
Yani iktisat müfredatını mı?
Hı hı.
açılsak diyorum. Yani genelde iktisat
İktisat müfredatı anlamında.
Genel.
eğitimine de iktisata yaklaşımımıza da, çünkü öyle şey yok yani, evrensel değerlere ben yerelden ulaşılabileceğini düşünüyorum ben.
Da.
Hı.
Yani şey bana çok doğru gelmiyor. İşte Amerika'da zamanında işte çok iyi dergiler kurulmuş. Değil mi? İşte American Economic Journal, Econometrica'sıdır bilmem ne.
Hı hı. Hı.
Biz de onlar gibi dergiler, <clears throat> akademik dergiler çıkartalım. Onları taklit etmektense buradan yola çıkmamız belki daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ha, o konuya vurgulu.
Hı hı.
Ben Ayla Hoca'nın söylediğini sanki daha çok şöyle anladım. Yoksa tabii yerel çok önemli hocam.
Yani evrensele tabii esas amaç, asıl amaç evrensele
Evet, evet.
Hı hı.
ulaşmak ama yerelden
Yerelin yerelden.
Evet.
başlayıp oraya ulaşmak da faydalı.
Şimdi bence dışlayıcı şeyler
Neden?
Değil tabii.
değil bunlar
Değil.
Değil. Hı.
ve çünkü hani şu anda öğrencilerimizi siz de, ben hissediyorum, eminim siz de sınıflarınızda hissediyorsunuz.
Bu Soma
Hani hadi hem Soma olayı duyar, evet, evet.
olayına olan duyarlılığı değil mi?
Sonra hani herkes, bütün yurt dışındaki meslektaşlarımız değil mi?
Hı hı.
O gün mesaj yazdılar hepsi, başsağlığı mesajları.
Evet. Evet.
Öğrencilerimizin de sosyal medyada iletişim içerisinde oldukları dünyanın her yerindeki insanlar da Soma'yı yaşıyor.
Hı hı.
Yani hani yani küresel o anlamda küresel.
Evet.
Şu anda kimse hani bakışında Yani dünyadaki bütün sorunların herkes aslında farkında oluyor ve bu farkında olması da bekleniyor sanırım artık bu yüzyılda bireylerin.
Hı hı. Bir de tabii bir de tabii bir de yani küresel evrensel deyince şu var, yani evrensel deyince illaki ABD'deki çok zengin özel sektörün değerlerinden ziyade ben Ayla Hoca'yı şey diye anladım. Yani bugün işte bir sürdürülebilir kalkınma diye bir kültür var.
Evet, evet,
İşte ne diyor? Adalet diyor, gelir dağılımı diyor, çevre diyor, istihdam yaratan büyüme diyor.
evet, evet.
Evrensel değer olarak ben onu çok kültürlülük diyor.
Bir de çok kültürlülük, hani farklılıklara yaklaşım, farklılıklara yani çünkü hani çok farklı toplumlarla iletişim içindeyseniz İzmir'de yaşadığınız
Hı. Çoğulculuk diyor.
Yani benim orada şöyle bir itirazım oluyor.
halde hani o
Çok
Nasıl
hı hı,
özür diliyorum.
hocam?
rica ederiz.
Yo, buyur hocam.
Şimdi bizim üniversitelerimizde iktisat bölümleri üzerinde konuşalım ya da ekonomi bölümlerinde şeylerini açın, müfredatlarını açın, yani ders programlarını açın, lisans,
Nasıl hocam? Hı hı.
Hı hı.
lisansüstü, doktora programlarını açın. Şöyle üst üste koyun. Yani çok büyük bir çakışma göreceksiniz yani. Adeta bir kalıp var, değil mi? İşte nedir efendim, iktisada giriş 1-2, makro iktisat, mikro iktisat, ekonometri 1, ekonometri 2, iki tane matematik, onun üstüne uluslararası iktisat bilmem
Evet.
Evet.
ne. Arada birkaç tane seçimlik ders, işte bir tane kalkınma göstermelik.
Son sömestrde bir kalkınma. Bir tane göstermelik.
Hadi evladım al diplomanı git. Hani nerede burada çevre, doğa, çok çeşitlilik.
Yok işte değil mi hocam?
Ha işte öyle olunca da seçmelik kalmış oluyor.
Seçmeliler. Evet. Evet.
Adı, ama onu da kimin seçtiği belli.
Herkese ulaşamıyor. Doğru.
O yerel derken müfredat, yani evet o konuda onu orada bir sıkıntı var değil mi hocam?
Yani ana akım iktisadi anlayışa uygun bir şey var.
Evet.
Müfredat tasarımımız var.
Müfredat var. Var.
Bunu nasıl kırarız, kim kırar bilemiyorum.
Evet, evet.
Yani
Ben evet.
Bu konuda şey değil mi? Belki bahsetmek istersen hocam.
Yo, yo, ben de okudum. Meneviş Hoca da dün aynı raporu okumuşuz ikimiz de.
Evet, ben de işte bu konuya geleceğiz diye araştırırken bir tane bu işte Core Project İngiltere'de diyor.
<laughs>
Bunlar bir şey yapmışlar. Pek çok öğrenci ve hoca bunu imzalıyor. Yeni bir şey bu değil mi hocam herhalde 2013.
Yeni yeni. Evet.
Bir kurikulum müfredat hazırlamışlar. İşte belli sorular var. Aşağı yukarı 4, 5, 6 tane temel soru. Yani bu soruları şunlar. İktisat bölümünden mezun olan bir öğrenci şu şu konulara cevap verebiliyor olmalı diyor. Hemen bir örnek olarak mesela ilk soru şu. Acaba kapitalizm ve teknoloji dünyayı nasıl etkiliyor, ilişkileri nedir, yoksullukla ilişkisi nedir gibi bayağı böyle temelden sorular gibi. Yani başka sorular da var, mikro makro. Bir bu var. Sonra bir yine bir şey olmuş değil mi hocam?
Evet, Manchester Üniversitesi'nde öğrenci konseyi galiba ön ayak olmuş.
26 ülke. Ha, Manchester'ın.
Bir öğrenciler örgütlenip çok ciddi bir rapor yazmışlar.
Evet evet. Uluslararası İlk ekonomide çoğulculuk
Çoğul inisiyatifi
inisiyatifi değil mi?
bayağı üzerinde çalışmışlar ve ses getirmişler ve hatta bu bahsedilen core'u da eleştiriyorlar. Hani core iyi bir başlangıçtır ama sadece ufak bir
Onu eleştirin.
Yetersizdir.
başlangıçtır diyorlar. Çok daha farklı talepleri de var, daha ötesinde talepleri var.
Şey mi diyelim, darısı bizim ülkemizin başına mı diyelim mi?
Evet, ve hep dedikleri şu, yani sadece neoklasik iktisat okuyoruz.
Nasıl hocam? Ha, hep onu söylüyor değil mi?
Nasıl kritik düşünen bireyler olacağız? Nasıl kritik düşünen mezunlar olacağız? Sadece tek teori görüyoruz. Hiçbir
Tabii
Ağırlıklı olarak hep
şekilde
şeyde
onu görüyor.
alternatif teorileri.
70'li yıllarda bu kadar şey değildi ya. Ana akım neoklasik iktisata değil vardı ama biz onun yanı
İşte değildi hocam. Ama böyle
Hı hı.
sıra işte ne bileyim bir iktisadi düşünceler dersi vardı,
değildi. Çok ciddi bir kalkınma dersi vardı tabii.
Evet, evet,
ekonomik sistemler dersleri vardı, planlama dersleri
O yüzden dünya
evet,
vardı.
filozofları demiş zaten ya
Evet,
evet, evet,
şey.
evet, çok ciddiye alırdık yani değil mi?
evet, evet, evet,
Çok da eleştirel, belki de biraz aşırı eleştirel bir eğitim
evet,
Ama o çoğulculuk vardı tabii ki.
gördük. Vardı, vardı.
evet,
Ama bugün de ihtiyaç var işte değil mi? Artık bu çoğulculuğa yeni fikirlerin gelmesine, yeni şeyler.
var var.
Yani bu tür girişimler de var.
Evet,
Bizlere de yansıyacağını.
evet. Konferanslarda da hissediyoruz ya hani eğitimimizdeki bu neoklasik iktisadın hakimiyeti işte yayınlarda da
He. Değil mi hocam? Evet.
hepimizin gördüğü bir şeydi.
Başka türlü yayın şansı olmuyor değil mi?
Dergilerin aynen. O yüzden yeni doktora öğrencileri
Yani bakın ne kadar güzel
Evet, evet.
o alana yöneliyor. Onlar istihdam ediliyor. Çünkü ekonomi bölümleri yayınlarla sıralamaya giriyorlar. O yüzden bu hani giderek hani başka bir
kendi kendini besleyen bir süreç
Kendi kendini besleyen oldu. Hı.
renge izin vermeyen bir süreç. Ama şimdi hani mesela bu krizden sonra değil mi konferanslarda çok fazla farklı düşünceler çıkmaya başladı yani.
Bir kırılma oldu. Şeyler o çıkmaya başladı, evet, doğru, doğru.
Hani genel olarak disiplin de kendini sorguluyor ve öğrencilerden de öyle bir beklenti var. Yani mutlaka bir etkisi olacaktır diye düşünüyorum.
Değil mi? Evet, müfredatımızı da etkileyecek bu.
Yani o mutlaka etkileyecek diye düşünüyorum.
Evet, vaktimiz var mı hocam?
var tabii daha 8'e.
Var. Hatta bir de tabii şöyle bir iktisat bölümlerinin şöyle bir sorunu da var değil mi hocam? Gerçi biz devlet üniversitelerinde puanın düşüşü olarak bunu görüyoruz. Yani öğrenciler iktisat eğitiminden çok diyelim işletmeyi, hatta uluslararasını tercih edebiliyorlar.
Öyle o sıralamada çok farklılık yok. Çünkü hep ben son 10-12 yıla baktığım zaman hem uluslararası ilişkiler hem de işletme iktisattan daha yüksek puanlı öğrenci alıyor.
Evet hocam.
Orada bir değişiklik yok. Asıl değişiklik İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin bütün
Evet.
Lerine talep.
bölümlerinde bir genelde puan düşmesi
Evet.
Bir puan düşmesi var.
Evet.
ortaya çıkmadı. Yani aldığımız öğrencilerin en düşük puanı kaçtır
Doğru, doğru.
Doğru.
Hı hı.
diye bakıyoruz. Orada bir düşme var. Ama o nedir diye çok konuştuk bunu biliyorsunuz. Bölüm toplantılarında da çok konuştuk.
Evet.
Benim temel görüşüm orada şudur. Üniversite giriş sınavında bir sistem değişikliği yapıldı.
İşte sayısal 1, sayısal 2, sözel 1, sözel 2.
Hı hı.
O sistem değişikliğinden sonra bizde ciddi bir puan düşüşü oldu. Tabii etkiliyor tabii aldığımız öğrencinin kalitesini etkiliyor.
Evet.
Biz hala iyi öğrenci alıyoruz. Biz derken tabii Ege İktisadı kastediyorum.
Hı hı.
Yani yüksek puanlı öğrenci alıyoruz.
Yüksek puanlı, biz göreli olarak yüksek puanlı öğrencileri alıyoruz.
Göreli olarak yüksek puanlı alıyoruz. Ama genelde İBF'de bir şey var, evet, değil mi?
Genelde bir düşme var. Belki o şununla da bağlantısı olabilir.
Bir de çok yeni bölümler de açıldı.
Dün galiba bir yerde okudum.
Hı.
İşsizlik oranının en yüksek olduğu kesim kimdir diye baktığınız zaman yüksek okul mezunları.
Hı hı.
Yani inanılmaz bir şey yani.
Evet.
İnanılmaz bir şey. Çünkü hep şey konuşuyoruz. Yani iş gücünün niteliği iyi değil.
Evet.
İşte ortaokul 2'den terk ortalama eğitim düzeyi.
Evet.
İşte bu eğitim düzeyiyle nitelikli bir istihdam olmaz diye konuşuyoruz ama bir taraftan da üniversiteden mezun etmişiz. Bu insanların çok önemli bir kısmı işsiz durumda. Ortalama işsizlik oranından daha yüksek. Ve bunlar içinde de İktisadi Bilimler Fakültesi mezunları en yüksek işsizlik oranına sahip.
Evet.
Tabii neden diye sorduğunuz zaman bin tane gerekçe buluruz.
Evet, tabii o da önemli bir. Bin tane gerekçesi var.
Bir tanesi çok üniversite açıldı ve her üniversitede İktisadi Bilimler Fakültesi kuruldu.
Çünkü en kolay bir yerde onu açmak, laboratuvar.
En kolay çünkü ne laboratuvara ihtiyaç var ne bir şeye ihtiyaç var.
Evet.
Açık öğretim fakültelerinde herkes iktisat eğitimi alabiliyor, işletme alabiliyor çok kolayca.
Açık öğretim ağırlıklı olarak değil mi? İktisat, işletme alıyor. İkinci öğretimler çok yaygınlaştı.
Evet, ikinci öğretimler için görüyoruz.
Çok yaygınlaştı.
Değil. Ama yine de iktisat, evet bu bir gerçek ama yine de iktisat, yani sosyal bilim olarak iktisat, demin küresel öğrenci yetiştirmek dediniz.
Hı hı.
Sosyal bilim olarak çok önemli bir bilim esasında, değil mi?
Tabii tabii. Evet.
Yani tamam, teknik bilimler de tabii ki önemli, mühendislik, doktorluk ama sosyal bilim esasında toplumdaki teknoloji değil belki ama pek çok önemli inovasyonu da geliştiren insanlar. Bu anlamda da iktisatın o sosyal bilim kimliğini belki 1960'lardaki ama yenilenerek yavaş yavaş edinmesi gerek. Ne dersiniz hocam, değil mi?
Evet ya, evet evet. Ya, tabii tabii.
Sadece bir neoklasik model içine hapsolmayıp,
Evet, kesinlikle öyle. Yani işte kritik edebilmeleri için farklı yaklaşımları görmeleri lazım ve bütün temel derslerde sadece tek bir teorik yaklaşıma yer verdiğimiz ölçüde de bunu aslında temelden belki biz baltalıyoruz.
değil mi?
Ama bu kadar da yerleşmiş bir curriculum'ı nasıl hani
Yer
Çok çok zor, çok zor yani.
seçmelilerde yenilik getirmek kolay ama temel hani iktisada giriş 1-2 burada nasıl bir yenilik getireceğiz yani
tek bir üniversite, evet. Dediğiniz gibi mikro makro.
Valla işte şey
hani
Çabalayacağız.
bize düşen görev belki de şu, ona uygun ders kitapları yazacağız.
Hocalar olarak mesela
doğru.
Yani illa
doğru doğru hocam.
Doğru.
neoklasik çizgi içinde olması gerekmiyor.
Biz neyin doğru olduğunu düşünüyorsak, yani sosyolojisiyle, tarihiyle, değil mi?
Ve ona uygun
Davranış bilimleriyle
tezler vereceğiz belki, yüksek lisans tezleri.
ona uygun şeyler, iktisatta giriş dersleri
Evet.
Kitapları da.
geliştirmek lazım. Ona uygun kitapları yazmak. Ben bildiğim birkaç tane böyle kitap var ama problem şurada. Yani onları yazsak bile, hadi biz o müfredatı ona uygun bir şekilde değiştirsek bile, mezun ettiğimiz öğrenciler sınavlara girdiği zaman ya da iş görüşmesine gittiği zaman ne olacak?
Tabii, tabii.
Yani bizim
Evet.
Hı hı.
çıktılarımızdan bir tanesi mezun ettiğimiz öğrenciler, değil mi?
Evet.
Ve onların istihdam edebilmesi.
Yani orada bir değişiklik olmazsa ne olacak?
Evet.
Asıl sıkıntı orada.
Fakat bu müfredatla da iş bulamıyorlar zaten hocam.
<laughs> Zaten bulamıyorlar diyorsun.
Baksana. <laughs> Zaten bulamıyorlar belki.
<laughs> Ama öyle demeyelim yani, çünkü
Tabii, tabii.
Evet, evet.
çok büyük kısımda iyi işler
Değil, değil. Çok,
İyi işler buluyor.
buluyorlar ya.
evet, evet.
İyi işler buluyor.
Zaten herhalde şunu da söylemek istemiyoruz. Neoklasik iktisadı tamamen bir kenara bırakıp başka getirelim değil. Çoğulculuktan bahsediliyor değil mi? Tabii ki neoklasiğin piyasanın işleyişi.
Evet.
Mesela bu demin Ayla Hoca'nın bahsettiği çocuklar 3 alanda değişiklik demişler. Bir kere metodolojik çoğulculuk olsun demişler. Mesela ben bunu çok hissederim. İşletme öğrencileri çok şey kullanırlar. Kalitatif analiz yaparlar. Yani derinlemesine anketler filan.
Hı hı.
Mesela bunu biz iktisat öğrencilerine yaptırabiliriz. Özellikle emek piyasasıyla ilgili çalışmalarda. Sonra mesela şeyde demişler, diğer sosyal bilimlerle teorik çoğulculuk anlamında gibi getirilebilir.
Hı hı.
Yani bu yoksa ana akım iktisatı bir tarafa atıp yerine Keynes'i koymak demek değil mutlaka, değil mi?
Evet. Yok yani mecbur.
Yani esasında, pardon hocam,
Yok yok.
Buyurun
buyurun lütfen.
Hani dediği gibi Osman Hoca'nın işverenler ya da yüksek lisansa başvurduğunda öğrenciler hani niye standart ekonomik eğitimi üniversitelerde?
hocam.
Çünkü sorgulanmadığı için, hani standart olduğu için sorgulanmıyor.
Hı hı.
Hani yüksek lisansa kabul edilirken ne bir bazı şeyleri bildiğini herkes baştan kabul ediyor. O yüzden zor tarafı işte onu kaybetmeden ek olarak öğretmek
Onu kaybetmeden, evet.
Evet, nasıl yapıyorsun?
zorundayız.
O da zor tabii.
O da çok ciddi bir optimizasyon, hani çok ciddi bir planlama.
Ama olabilir tabii ki, değil mi hocam?
Tabii yani bence de yani değişiklik her zaman mümkün ve bu yönde bir değişime de ihtiyaç olduğunu hepimiz hissettiğimize göre bunu yani adım adım zaten yapmak zorundayız ve yapmaya da başlamışızdır hani.
Tabii. Tabii. Ben geçen gün sizin tasarım bölümünüzdeki bir şeyle ilgili olarak bir yazı okuyordum. Güzel bir makaleydi. Tasarımın da mesela diyorlar ki tasarım çalışmaları eskiden şeyle ilgiliydi. Sadece işte bir ürün tasarlamakla.
Hı hı.
Oysa diyorlar bugün artık tasarımın paradigması ürün tasarlamakın ötesinde yeni bir hayat tarzı tasarlamak olmalı ve bu yeni hayat tarzında temel değer sürdürülebilirlik olmalı diyor.
Evet,
Mesela tasarım bölümlerine dolayısıyla diyor ki işte bu tür bir değişime ihtiyaç var. Yani sırf iktisatta da değil bu esasında.
evet, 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 evet,
Tüm dediğin gibi hocam o temel sürdürülebilir kültür giderek Etkileyecek.
Etik, yani hani etik değerlerin bu kadar erimesi dünyada
Etik. Etik ve çevre değerleri değil mi?
Evet.
yani her meslek için problem.
Evet.
Yani şu anda en azından değil mi, sadece iktisatçılar değil başka bölümler de bunu tartışıyor.
Tabii tabii bu tasarım da mesela bunu tartışıyor.
Hani etik değerleri nasıl vereceğiz mezunlarımıza?
Evet. Hı hı.
Çünkü üniversite mezunları sahip değilse buna kim, toplum nasıl sahip
Evet. Evet. Evet.
Değil mi?
olacak?
İşte belki şu içinde bulunduğumuz hala da devam eden kriz bu konuda bir
İvme getirdi belki.
tetikleyici ne olabilir?
Evet.
Çünkü büyük paradigma değişiklikleri hepimiz biliyoruz.
Değil mi?
Genellikle büyük krizlerden sonra ortaya çıkıyor.
Krizlerde evet.
İşte 29 buhranından sonra Keynesçiliğin ortaya çıkması gibi, 70'lerden sonra işte paracılığın ve bilahare neoliberal akımın egemen hale gelmesi gibi.
Hı hı. Tabii.
Onu umut etmekten başka yapabileceğimiz bir şey yok. Ayla Hocam, ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Çok teşekkürler Ayla Hocam.
Teşekkürler. Evet.
Bir programımızı daha burada sonlandırıyoruz. Bir şeyimiz yok değil mi? Duyurumuz yok hocam, bu hafta var mı?
Yok, bu hafta yok. Bu hafta yok.
Yok. İyi günler efendim. Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek.